Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, her gece yatmadan önce yiyip sabah dümdüz bir göbeğe uyanmak ister misiniz? Evet, şimdi bunun için sizlere harika bir kür hazırladım. Yapımı çok kolay, çok basit, yemesi de kolay. Sadece dediğim gibi gece yatmadan bir saat önce falan bunu yediğinizde e, sabah dümdüz bir göbeğiniz olacak. Bağırsaklarınız çalışacak sevgili arkadaşlarım. Cayır cayır yağ yaktıran, e, mum gibi eriten tarif. Öncelikle herhangi bir sağlık probleminiz var ise kullandığımız bu e, baharat sumak arkadaşlar e, çok acıdır. O yüzden e, midenizde bir problem var ise bu kürü kullanmayınız, yapmayınız. Onun dışında sağlıklı bireyler için yapmamız gereken kür budur arkadaşlar. Şöyle bir kasemizin, bir fincanımızın işte neyse içine üç kaşık ev yoğurdumu koydum. Yoğurdumu kendim mayalıyorum arkadaşlar. Doğal yoğurttur. Ee, sonrasında yoğurdumuzun içerisine sadece bir tatlı kaşığı sumak koyacağız. Sumağımızı yoğurdumuzun içine koyduktan sonra içerisine de yarım limonu sıkalım arkadaşlar. Gece yatmadan bunu yiyelim. on beş gün bunu bu şekilde devam ederseniz e, istediğiniz bir e, fiziğe, dümdüz bir göbeğe sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Denenmiş bir kürdür. O yüzden sizlerle de gönül rahatlığı ile paylaşıyorum. Haydi bu akşamdan başlayalım sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın. E, sizleri yorumlara bekliyorum. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum.